Bizim aramızda şu...
Başörtülü olup veyahut da türbanlı olup var.
Benim arkadaşım vardı, evet.
Niye okuyor?
Avukat ya da hakim olmak için.
Ama olamayacak.
Ama olmak istiyor. Günün birinde ama bu yasakların...
Ha işte, işte, ha o zaman, o zaman,
Evet. Arkadaşlar rica ediyorum, birilerinin yokluğunda varlık aramayın.
o zaman, o zaman, o zaman siz diyorsunuz ki bundan dolayı türban tümüyle serbest olmalı.
Evet.
Yani yargıçta da, bir dakika, bir dakika.
Kesinlikle. Kesinlikle.
Çok teşekkür ederim. Çok teşekkür ederim.
Bir de Cumhuriyet'in birikimlerinden bahsediyorlar.
Buyurun.
Darbe birikimlerinden mi bahsediyorlar?
Çok teşekkür. Tamam.
Kimse
Yasaklarından
Siz laik misiniz?
yaklaşmalı.
Siz laik misiniz?
Ben laik değilim. Evet, bunda gülünecek hiçbir şey yok. Laik olmak zorunda değilim.
Hayır.
Kemalist de değilim.
Çocuklar.